아, 아.
Selam Forever ailesi, kanalınıza hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Uzun zamandır tüm ARMY'lerin rahatsız olduğu ve anlamadığı bir konuyla ilgili konuşmak istedim. Taehyung uzun zamandır fotoğraf atmıyor. Normalde arada fotoğraf falan atardı biliyorsunuz. Ama yüzünden bir süredir şikayetçi. beş Nisan'da, yani iki gün önce umudumuz J-Hope, Yoongi, Taehyung V Live canlı yayını açmıştı. Yayında Taehyung son zamanlarda yüzünü sevmediğini söyledi. Hatta yirmi bir Şubat'ta Weverse uygulamasında bir ARMY'ye yüzümden dolayı selcaları sevmemeye başladım cevabı vermişti. Nisan ayına girdik, halen Taehyung'un fikri ne değişmiş, ne de fotoğraf paylaştı. Açtıkları canlı yayında bile bunu dile getirdi. Bu durum beni çok rahatsız etmeye başladı. Dünyanın en yakışıklı yüzü seçilen Kim Taehyung yüzünü sevmemeye başlamış, olabilecek bir şey değil bu. Taehyung gelen yorumları görüyor ve çok takıyor, modunu düşürüyor sanki, öyle hissediyorum. Ben onu öyle görmeye alışık değilim. Tek dileğim en kısa sürede yakışıklı Taehyung'umuzun fotoğraf atması. Onları böyle üzen, kıran, sosyal medyadan uzaklaştıran, kısacası onları üzen her şeyden nefret ediyorum. Sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum.